Herkese merhabalar. Bugün krapon kağıdıyla karanfil yapımını öğreneceğiz. Yeşil krapon kağıdından bir parmak kalınlığında kesiyoruz ve çöp şişimize doluyoruz. Böyle biraz çapraz tutup çevirince zaten kendi kendine dolanıyor. Bu işlem çok basit. Ben uhuyla tutturdum. Pritt yapıştırıcıyla tutturdum. Ve çiçek kısmı içinde krapon kağıdı satıldığı şekilde hiç bozmadan kare şekilde kesiyorum. Kaç tane lazımsa kullanabilirsiniz. Bir krapon kağıttan 5 tane çıkıyor. Böyle ortalarını çapraz şekilde 2 adet zımbalıyorum. Ve verevli bir şekilde, yani üçgen gibi de yapabilirsiniz veya böyle kıvrımlı şekilde de yapabilirsiniz. Böyle kıvıra kıvıra daire şeklinde kesiyorum makasla. Ardından içine boyutu çok önemli değil, birbirini tutmak zorunda değil. Böyle makasla kesikler atıyorum. Ortasını deliyorum ve deldiğim yerden yeşilini sarmış olduğum çöp şişi geçiriyorum. Ben bunu okul için kızımın sınıfında 10 Kasım ile ilgili çekilecek fotoğraflarda kullanılmak üzere hazırladım. Toplamda 23 adet hazırladım. Buraları ilerletmek isterseniz geçebilirsiniz. Ben bu tarz böyle videoları izlemek hoşuma gittiği için eklemek istedim, çıkarmak istemedim videodan.
Yeşil çubuğumuzu açtığımız delikten içeriye geçiriyoruz ve oraya silikon sıkıyoruz. Güzelce kağıdımızın yapışması ve tutunması için, ayrılmaması için. Şöyle buruşturarak ortaya iyice kıvırıyoruz. Daha sonra tek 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 bütün kağıtları yukarıya doğru böyle dibinden bastırarak, buruşturarak yaparsanız daha güzel durur. Dibinden bastırıp dışarılarını açık bırakın. Çiçeğimiz aslında bu kadar basit. Çiçeğimiz bitti bile. Şimdi dibine tekrardan silikonu sıkıyoruz ve yeşil olan kağıdımızdan birazcık ona dolayacağız. Orası da çözülmesin, aşağıya inmesin diye. Birazını dışarıya, yukarıya doğru bırakacağız. Sonra onu böyle aşağıya doğru, çubuğa doğru kıvırarak çubuğa yapıştıracağız.
Yine bu yaprakları ara ara böyle ayırırsınız. Çünkü siz ne kadar tek tek de çıkarsanız bazen böyle birbirine yapışmış gibi bir görüntü olabiliyor. Onları elinize ayrıştırırsanız daha güzel olur. Yeşil kartonumuzdan şimdi yapraklarımızı yapacağız. Bir parmak kalınlığında bile değil, biraz daha ince bir şekilde keseceğiz. O uzunluğunu kendi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kenarına böyle bir verevlik verdim ben yaprak gibi dursun diye. Dibine yine silikonla veya uhuyla, silikon daha sağlam oluyor. Çubuğa tutturuyorum. Hafif yukarısını da kıvırtıyorum dışarıya doğru. Daha güzel bir yaprak görüntüsü olsun diye. Daha sonra bu yeşil krapon kağıdıyla da altında bu yapışkanları belli olmasın diye oraya yapıştırıyorum. Uhu kullanıyorum bunun için, daha kolay oluyor. İşte çiçeğimiz bitti. Aslında bu kadar basit. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.